Allah Allah. Ne oldu ya? Gitmiyor. Allah Allah. Gecenin bir körü nereden bozuldu bu araba ya? Ay ne yapacağım şimdi? Etrafta da kimse var mı? Bana yardım edecek biri var mı acaba? Siz biliyor musunuz nasıl çalıştıracağım bunu? Benim arabam yine bozuldu. Ben en iyisi bir dışarıya çıkayım da bir bakayım kimler var. Bir yardım isteyeyim birilerinden. Bakayım. Aa, orada bir ev var. Kesin içinde birileri vardır. Gideyim de yardım isteyeyim oradan. Aa, kapısı açıkmış. Merhaba. Kimse yok mu? Ay, ne oluyor? Ay, o kapıyı kim kapattı? Evde birileri mi var yoksa?
Salondan geldi galiba o ses.
Açılmıyor. Allah Allah. Ay. Ay. Aa! Ne ya? Ay çok korkunç. Korkunç. Ay, ne olmuş bu bebeğe? Ne olmuş buraya kesmişler. Ay çok korkunç bir yere benziyor bu. Ay burada da var bir tane. Ay. Ay ben nasıl bir yere geldim? Burası kimin evi? Hemen çıkmam lazım buradan. Aa, elimde kaldı. Ay, ay nasıl bir gün bugün?
Scary? Aa, başına bir şey mi geldi ya? Ne oldu? Arabasını böyle açık bırakmazdı o. Bir şey mi oldu acaba? Aa, acaba şu karşıdaki eve mi gitti ya?
Kimse yok mu? Ay burası kimin evi böyle? Acaba yukarıdalar mı? Ay ses gelmiyor, yukarıda da yok kimse. Ay bu ne? Ay ne olmuş bu bebeğe? Her tarafını ameliyat etmişler. Ay çok garip. Bu ne? Saçı ay. Ay. Nasıl bir ev burası? Kimse yok mu? Ay şuradan bakayım. Kimin evi burası acaba? Allah Allah. Kimse de yok burada. Ay nasıl bir yere düştüm? Ay, ay. Aa, o da kimdi ya? Göremedim, siz gördünüz mü? Tanımıyorum da birden vurdu ama hiç suratını falan göremedim. Bileniniz var mı?
Kesin bu evde. Bu evde tuhaf şeyler oluyor. Efendim? Ecrin? Ne oldu? Öyle mi? Aa, o zaman hemen Scary'yi kurtarayım ben.
Scary. Scary Teacher. Ne oluyor?
Yüksel!
Ne oldu bu evde?
Aa, Yüksel gel! Yüksel kurtar beni Yüksel!
Ne arıyorsun sen bu evde?
Bilmiyorum, biri beni yakaladı. Burası kimin evi? Allah aşkına bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Ay, sessiz ol.
Kim seni bağladı bu şekilde?
Ay, bilmiyorum. Ben yar yardım istemek için gittim.
Nasıl bilmiyorsun?
Her tarafta kötü kötü bebekler var.
Oh!
Korkunç bebekler var.
O da ne?
Ay, çok korkuyorum Yüksel.
Oo, bir sürü bebek var burada.
Yüksel uzaklaşma benden, gel buraya. Gel gel.
Ne oldu?
Gel kurtar beni Yüksel, çıkalım buradan. <laughs> Kurtarsın kurtarsın değil mi?
Kurtarsam mı acaba arkadaşlar? Ne dersiniz? O da ne? Ziyaretçilerim geldi galiba.
Kurtarsın.
Kurtaralım mı kurtarmayalım mı?
Aa, Yüksel bir şey söyleyeceğim.
Ah, şşt. Yukarıdan sesler geliyor. Ben gidiyorum, seni bırakacağım.
Gel. Ay Yüksel gel, Yüksel gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Şaka yaptım tabii ki de. Kurtarmam lazım değil mi arkadaşlar? Tamam hadi kurtaracağım seni.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen söyle bakayım.
Ben az önce sehpayı düşürdükten sonra başıma bunlar geldi. Galiba sese geliyor.
Öyle mi?
Öyle bir canavar.
Yusuf.
Ay çok teşekkür ederim.
Bu iyiliğimi de unutma, tamam mı?
Yok yok unutmam.
Bu iyiliğimi unutma. Normalde yapmazdım sen. Geç, çık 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 çık.
Ay çabuk çabuk.
Çık buradan çık. Scary. O kaçamaz. Kim yardım etti ona siz biliyorsunuz. Nereye gitti? O ses buradan geldi. Belki de buradalardır he.